Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 80 Binde Devr-i Alem Parkı'nı gezeceğiz. Hadi gidelim. Anne bunlar ne?
Savaş topları bunların adı Asya'cığım.
Bu da gemiyi hareket ettirmek için. Eski gemilerde böyle şeyler var. Çok güzel.
Kocaman vazoya neler yapmışlar değil mi Asya? Çok güzel resimler var. Asya neredesin? Bulamadım seni.
Buradayım.
<laughs> Asya şimdi nereye gidiyoruz? Hansel ve Gretel'e. Çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet. Kanser içinde kalmış.
Ne yapacağız peki?
Hadi onu kurtaralım. Aa, cadı burada.
Burada kimler var Asya?
Karagözlü Hacivat var.
Evet, Karagöz ve Hacivat.
Bunlar ne?
Gösterelim mi? Bunlar da çizmeli kedi miydi? Bir bakalım.
Olabilir. Şimdi hatırladım.
Çizmeli kedi.
Ama yanındaki kim? Onun kardeşi olabilir mi?
Olabilir.
Burası da Şabanlar. Şu Şaban.
Evet.
Diğerine bilmiyorum.
Diğeri Şener Şen, Adile Naşit ve diğer sanatçılar.
Bu ne? Bu kim? Bu kim?
Şeker Kız kendi.
Bu ne?
Aa, Casper mı yoksa? Bir de Casper diye bir çizgi film vardı Asya'cığım.
Siz küçükken.
Sevimli Hayalet. Evet.
Aa, Rapunzel.
Rapunzel'in şatosuna mı geldik?
Evet. Benim hiç merdivenleri yok.
Evet, merdivenleri yok. Nasıl çıkılıyor bu şatoya?
Rapunzel'in saçlarından tutuna tutuna tutuyorum.
Tırmanarak mı çıkıyor yukarıya?
Evet.
O yüzden merdiveni yokmuş değil mi?
Evet. Annesi yok etmiş.
Aa, cadı annesi mi?
Hı hı. Bu da Alaaddin'in sihirli lambası. Keloğlan var burada.
Keloğlan eşeğine binmiş, annesine de hoşça kal diyor herhalde.
Evet. Bunlar ne?
Bu da Bremen mızıkacılarındaki hayvanlar. Asya'cığım burada da ninja kaplumbağalar var.
Onlar hepsi atılmış.
Oo. Bak burada da Temel Reis'le Safinaz var. Gördün mü? Safinaz'a bak. Bir de kaba sakal var onun yanında. Bu da Pembe Panter Asya'cığım.
Aa, evet. Yanlarında da bir çiçek var. Kırmızı başlıklı kız da buradaymış. Acaba burada ne varmış?
Asya burası da Tom ve Jerry'nin yaşadığı evmiş. Tom'a bak. Jerry yiyecek şimdi.
Şirin nerede? Bu için nerede? Aa, gördüm. Mickey Mouse'un evi miymiş?
Burası Tweety'nin eviymiş. Burada da Obrix varmış.
Aa, Aa, yanında bir prenses var.
Yine bir prenses gördük.
Ben prensesleri %100 çok severim.
Evet, sen kesin çok seversin bütün prensesleri. Aa, bu kül kedisi sanırım.
Evet, üstü çok yırtık.
Değil mi?
Sonra onun üstünü veriyorlar. Sonra saraya götürüyorlar. Bunlar ne?
Burası da Taş Devri çizgi filminin kahramanları varmış burada.
İçeriye girebiliyor muyuz acaba? Bakalım.
Bak bu bebişin adı Çakıl'dı.
Aa,
Çakıl.
acaba bu evin içinde ne var? Aa, paylon hani burnu uzuyordu ya.
Aa, Pinokyo varmış.
Evet.
Şirinlere geldik. Evet.
Aa, uykucu da tam burada.
Uykucu da uyuyor.
Şu uyuyan da uykucu. Ya da bebek de olabilir. Bebek Şirin nerede? Hah, burada. Mış. O bebek Şirin de kız. Burada Mickey Mouse'la Minnie Mouse varmış. Vay, çok güzelmiş. Göstereyim ama.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.